Devam ediyoruz arkadaşlar. Sağımıza solumuza her yerimize bakarak ilerliyoruz. Tabii bu her zaman bulunacak diye bir şey yok. Çıkıyor. Tek tük de olsa, bir iki de olsa çıkıyor. Ay, bak aynen şöyle bakın. Bakın görebilirsiniz burada. Şu. Evet. Kuzu göbeği. Kuzu göbeği mantarımız bu. Dediğim gibi sabır işi bu. Umutsuzluğa kapılmadan, çok fazla hani kendinizi yormadan sakin sakin doğanın, ondan sonra içinde bulunduğunuz ortamın keyfini çıkartarak aradığınız zaman gayet keyifli oluyor. Ben öyle yapıyorum yani. Yani ille de bulacağım, bulmak zorundayım, İşte boşu boşuna geldim diye bir stres yoktur bende. Kısmetimizde varsa toplarız. Yoksa çok güzel eğlendik deriz. Böyle yaptım mı da mantar toplaması çok keyiflidir arkadaşlar. Kısmetimiz varsa Allah veriyor zaten. Gözümüzün önüne çıkartıyor yani. Bakalım. Dediğim gibi önemli olan burada biraz sıkılmadan sabırlı bir şekilde aramak. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu birazcık sabır işi. Benle birlikte arayın arkadaşlar. Bu sefer direkt bulduğum zaman açıyordum kamerayı bekletip. Bu sefer öyle yapmayacağım. Benle birlikte arayın. Dediğim gibi yarın itibariyle hava çok soğuk olacak diyorlar. -5, -6 görünüyor benim bulunduğum bölgede. Bu da en azından çıkanları soğuk vurması demek. Sonra tekrar yeniler. Vakti çünkü daha yeni geliyor arkadaşlar. Hani yok biter bir daha çıkmaz diye bir şey yok. Vakti yeni geldiği için tekrardan çıkar. Yağış olması yeterli zaten bu mevsimde. Hava sıcaklığı da aynı böyle sıcaklıklara geliyor. Dediğim gibi hiç karşıdan vurunca bir şey göremiyorum.
Bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz ama daha göremedik. Arazide küçük çalılı. Dik. Gezmesi bayağı zor. Bundan dolayı bayağı açıkçası şu anda zorluyor. Bir de yokuş yukarı doğru gittiğim için açıkçası nefes nefese kaldım. Geçen gün şuradan cumartesi günkü videomda iki tane almıştım. Çevresinde yeni çıkan var mı diye bakıyorum veya görmeyip de küçük küçük olup şimdi büyüyen var mı diye bakıyorum. Görünürde yok gibi. Biraz aşağısına doğru bakalım şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Aradığım yer, bölgeler hep aynı. Aynı tip yerler. Aynı şekilde yosun var. Yosun olması nem var demektir. Hava sıcaklığı da normal derecelerinde oldu mu? Ondan sonra zaten oh, pardon arkadaşlar, düştüm. Yani hava sıcaklığı da oldu mu bu mantarın çıkma ortamı oluşmuş demektir. O yüzden yapmanız gereken şey sabırla aramak. Sabırla aradıktan sonra 1, 2, 3, 5 derken çıkıp gidiyor. Bazen de yabani hayvanlarla karşılaşabilirsiniz. Tavşanla, tilkiyle ve domuzla çok karşılaşıyorum. Ha size hiçbir zarar olmaz. Zaten sizin sesini duyduğunuz zaman size genellikle görünmeden, eğer kaçacak yeri kalmadıysa da görünerek kaçar. O yüzden paniklemeyin. Hani hayvanların insanlara hiçbir zararı olmaz. Çok böyle kendileri sıkıntılı bir durumda kalmadığı sürece hiçbir şekilde insanlara zarar vermezler. O yüzden hiç çekinmeyin. Arkadaşlar çalılar bayağı zorladı.
Ortam da güzel ama. Dediğim gibi bu seferlik de çok fazla bulamadık bu videoda. Ama gezdik, dolaştık. Destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir beğeni atmanız, iyi veya kötü bir yorum yazmanız bile bizim için çok büyük şey. Dediğim gibi teşekkür ediyorum. Teşekkürler.